Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, vaktiniz yerinde mi? Çok şükür, beni sorarsanız iyiyim. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Abone olup zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek ve video izledikten sonra arkadaşlar beğen butonuna basın ki beni de desteklemiş olun sevgili dostlarım. Neyse haliniz, o çıksın kahve falınızı diliyorum. Açıyorum güzel takipçilerim. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak. Şöyle söyleyeyim, omzunuzun üstünde çok fazla yük birikmiş ve birikmeye de devam ediyor. Sizin acilen bu yüklerden, bu sorumluluktan kurtulmanız lazım arkadaşlar. Rahatlamanız için, hafiflemeniz için. Yoksa daha da bir tökezleyip daha da bir zorlanacaksınız. Bu yükleri bitirin ve bir daha hiçbir sorumluluk, hiçbir yük almayın derim. Yelkenleri suya veriyorsunuz. Yani biri var sizden hoşlanıyor, size değer veriyor. Siz kabul etmemişsiniz ama bir şans verip o kişiye evet diyeceksiniz, kabul edeceksiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Van'ın V'si, Yozgat'ın Y'si, C ve D harfi. Sizi çok üzmüş, çok yıpratmış, çok ağlatmış. Bu kişi gelecek ama tekrardan karşınıza. Düzelmiş bir şekilde gelecek ama siz kabul etmeyeceksiniz. Bir kere üzdün, ağlattın, daha bu saatten sonra değişsen ne olacak ki yani? Bir kere kalbimi kırdın. Size kabul etmeyeceksiniz. Böyle bir durumla karşı karşıya gelebilirsiniz dostlarım. Burada 3 erkek, 2 kadın var. 5 kişi toplamda. Bunlar uzun bir yolculuk yapacaklar. 5 kişi bakın burada çıkmış. Yani bir kız isteme olayı var galiba. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Burada çok güzel küçük bir fidan çıkmış. Bunu ekmişsiniz, suluyorsunuz. Ve şöyle söyleyeyim, bir 5-6 aylık zaman dilimi içerisinde o ektiğinizi biçiyorsunuz. Mükafatını büyümüş bir şekilde, karlı bir şekilde alacaksınız dostlarım. Birine yaranamıyorsunuz. Ne yapsanız, ne etseniz yaranamıyorsunuz. Artık geri çekileceksiniz. Ve bu kişiyle de muhatap olmayacaksınız. Madem yaranamıyorum, hiçbir işe yaramıyorum, ben de artık seninle ilgilenmeyeceğim diyorsunuz ve geri çekiliyorsunuz, vazgeçiyorsunuz. Onu kendi haline bırakıyorsunuz. O zaman belki sizin değerinizi sonradan anlar. Ama o zaman da belki iş işten geçmiş olur.
Şöyle söyleyeyim, burada süsüne püsüne düşkün bir kadın var. Aşırı derecede makyaj yapıyor. Ve bu kadın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yoğun bir makyaj yapıyor. Çok güzel kıyafetler giyiniyor. Açık kıyafetler giyiniyor. Kendi istediği, kendi görüşü, kimse kimseye karışamaz ama bu kadın şöyle söyleyeyim. Bir iftiraya uğrayacak. Ama sonra o iftira atan kişi çok pişman olacak. Böyle söyleyeyim size, böyle bir durum var yani. Geçmişte biri size büyü yapmış. Siz o büyüyü yakalamışsınız. Şimdi o kişi çekiyor. Size yaptıklarını çekiyor. Yani bu büyü meselesi çok yanlış. Onu söyleyeyim ama yaptığında çekiyor. Onu da söyleyeyim yani. Bir pay bölünecek size, miras. Aile büyüklerinden biri payını böldürüyor, mirasını böldürüyor. Bayağı böyle bir de rahatlıyor. Onu söyleyeyim size dostlarım. <clears throat> Birini ziyarete gideceksiniz. Onu o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki ziyarete gidiyorsunuz. Ve ona bir sürpriz de hediyeniz var. Sürprizli ziyaret olacak. Burada kahküllü esmer bir kadın var. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Size bir haberi var. İşle alakalı bir haberi var. Kahküllü esmer bir kadın dostlarım. Kaybolmuş gitmiş biri var. Onu yakalamaya, bulmaya çalışıyorsunuz, bulacaksınız. O kaybettiğiniz kişi kimse onu adım adım yavaş yavaş buluyorsunuz dostlarım. Çok hızlı ilerliyorsunuz bazı konularda ama artık duracaksınız. Yavaşlama zamanı, durma zamanı arkadaşlar. Çok hızlı gitmek de iyi değil, çok yavaş da durmak iyi değil. Orta yolu bulmak lazım. Sımsıkı sarılmışsınız siz. Bembeyaz bir de kağıt var önünüzde. Siz aklınızdaki kişiyle barışıyorsunuz, sımsıkı sarılıyorsunuz. Beyaz kağıt dediğinde kendinize yeni bir sayfa açıyorsunuz. Ve böylesi daha hayırlısı olacak, daha iyi olacak sizin için. Şöyle söyleyeyim. 5 ya da 6 gün sonra önemli bir gelişme var hayatınızda arkadaşlar. 5 ya da 6 gün sonra. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada ağlayan bir kadın var. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Çünkü en güvendiği kişinin onun zararını, yalanını yakalayacak ve o yüzden ağlayacak. Bu saatten sonra kimseye güvenmeyecek bu bayan. Öyle söyleyeyim size. İki tane yüksek topuklu ayakkabı var. Siz iki konuda yükseliyorsunuz dostlarım. İki tane yüksek topuklu ayakkabı çıkmış.
Şöyle söyleyeyim. <laughs> Adım atmak istediğiniz biri var. <clears throat> Böyle çekiniyorsunuz, korkuyorsunuz, adım atsam mı, atmasam mı diye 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 diye. Bu kişiye adım atacaksınız. Ve o da size adım atacak. Yani bu iş galiba karşılıklı olacak dostlarım. Yani belki de platonik zannediyorsunuz ama o da sizi sevecek olacak. Şöyle söyleyeyim, bomba bir gelişme var hayatınızda. Yani sizi mutlu edecek çok özel, güzel, büyük bir bomba haber. Öyle diyeyim size. Anlaşamadığınız birkaç kişi var. Bu durum biraz huzurunuzu kaçırmış, moralinizi bozmuş. Bu anlaşamadığınız kişiler kimse onlarla hayatınızı yok ediyorsunuz yani konuşmuyorsunuz. Yani madem anlaşamıyorsunuz niye konuşuyorsunuz? Bence de konuşmayın. En azından rahatlamış olursunuz dostlarım. <coughs> Bursa'nın B'siyle başlayan bir kadın var. Bir hafta 10 gün içerisinde bu kadının sahte yüzünü, gerçek yüzünü göreceksiniz. Neyi yalan söylüyor, neyi doğru söylüyor hepsini teker teker göreceksiniz dostlarım. Size karşı yaptığı iyilikleri yüzünüze vuran biri var arkadaşlar. Ya da vuracak. Yani yapılan iyilik söylenilmez, yüzüne vurulmaz. Ufacık bir konuda ters düştüysen yaptığın iyilikleri niye yüzüne vuruyorsun? Ya ben de bunu anlamıyorum. Gerçekten çok sıkıntılı biri bunlar. Şahlanmış iki tane horozumuz var. Siz iki kişi uyaracak arkadaşlar. Bunu yap, bunu yapma. Yani sizi bazı konularda uyaracak, onu dinleyin. Sizden yaşça büyük birileri, hem de bayağı yaşça büyük birileri. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlardan bir iki kişi, onu söyleyeyim. Dinlerseniz önünüz bayağı böyle açılacak, büyük bir zarardan döneceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, göz göze gelmişsiniz, konuşuyorsunuz. Siz aklınızdaki kişiyle göz göze geliyorsunuz ve uzun uzun burada bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Bu konuşma sizi mutlu edecek bir konuşma. Bakın burada kafa kafaya vermiş konuşuyorsunuz. Burada arkadaşlar iki tane upuzun iğne çıkmış. Bayağı büyük bir iğne yani. İki kişi iğnelerini size batırmaya çalışıyor. Çok dikkatli olun. Siz bu iki kişiyi tanıyorsunuz. İş yerinden iki kişi. Yani iş yerinde böyle sıkıntılar oluyor arkadaşlar ister istemez. Yani bizim dikkatli ve tedbirli olmamız lazım. Yoksa gerçekten sıkıntılı bir süreç geçirebiliriz. Yani öyle diyeyim size. <clears throat> Eğilmiş bir şeyler topluyorsunuz yerden, bir şeyler ekiyorsunuz, biçiyorsunuz. Yani karşılıklarını alıyorsunuz. Yaptığınız işlerin karşılıklarını adım adım yavaş yavaş alıyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birkaç hafta içerisinde işle alakalı koşturduğunuz şeylerin karşılığını alabilirsiniz. Birkaç hafta içerisinde güzel dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim, burada yana yakıla ağlayan biri var. Sürekli ağlıyor, sürekli ağlıyor, böyle yana yakıla ağlıyor. Bu kişi ama yalancıktan ağlıyor. Bu bir erkek. O bayanı tekrardan kendine çekmek için yalancıktan ağlayan bir erkek yani, öyle diyeyim size. İnanmayın derim dostlarım. Sustuğunuz ve sakladığınız bazı konular var arkadaşlar. Susmayın, saklamayın ki neyin ne olduğunu gayet bu sayede iyi görmüş olursunuz. Ama susup da saklamayın dostlarım. Şöyle söyleyeyim, büyük bir şey yakalayacaksınız siz kısmet. Sizi mutlu edecek bayağı özel, güzel, büyük bir kısmet yakalıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kolay kolay kimse yakalayamaz ama siz yakalayacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, yeni biriyle tanışıyorsunuz iş yerinde. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Siz yeni biriyle tanışıyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Arkadaşlar dileğiniz, isteğiniz gerçekleşiyor. Umarım hakkınızda neyse hayırlısı o olur. Kafanızda kurduğunuz bazı böyle planlar var. Bunları yapacaksınız ama siz çok vesvese yapıyorsunuz. Vesvese yapmayın. Eğer vesvese yaparsanız o vesvese gelir. Sizi bulur arkadaşlar. Bu sefer işin içinden hiç çıkamazsınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Birine bir şey vereceksiniz arkadaşlar. Onun karşılığını çok da güzel bir şekilde alacaksınız. Size vermeyecek ama siz fazla fazla alacaksınız. Yani hakkınız neyse onu alacaksınız dostlarım.
Burada bir ev çıkmış ama bu ev satılıyor arkadaşlar. Biraz eski bir ev ama bu ev satılacak. Siz de payınızı alacaksınız. Sizin yıldızınız enerjinizi bir erkek çok düşürmüş. Bir gidiyor, bir geliyor, bir kaçıyor, bir yok oluyor. Yani hayalet gibi böyle fırfır dolanıyor. Bu sizin motivenizi düşürmüş, enerjinizi düşürmüş, negatif enerji vermiş. Böyle birini varsa şu anki izleyicilerim hayatınıza tutmayın, çıkarın. Yani kendi işinizi gücünüzü niye karıştırırsınız ki yani? Değmez, gerçekten değmez. Ettiğini çeken bulan biri var. Size etmiş, çektirmiş, şimdi buluyor. Onu söyleyeyim, merak etmeyin. Çekecek, hem de fazlasıyla çekecek. Birini arkadaşlar herkes böyle dışlayacak. Şöyle söyleyeyim ama çok yanlış yapacak. Aşırı yanlış. Ve ondan dolayı dışlayacaklar. Birinin büyük bir sırrını öğreniyorsunuz. Bu sırra çok şaşıracaksınız. Yani hem de bayağı şaşıracaksınız. Birinin büyük sırrını açığa çıkıyor ve öğreniyorsunuz dostlarım. Güle oynaya böyle göbek ata ata bir yere gideceksiniz. Yani çok mutlu olacağını insan mutlu olmak istediği yere gidince tabii göbek ata ata gider, gülerek gider, somurtarak gitmez yani. Sizi düşünen biri var. Bu kişi sizi çok düşünüyor, size aşık, çok fedakar biri. Ama çok da sıkıntılı biri. Gücünü, her şeyini topladıktan sonra bu kişi sizin yanınıza gelecek ama ilk önce kendisini toparlaması lazım. Ondan sonra sizin yanınıza gelecek dostlarım, öyle söyleyeyim size. Burada altın yumurtlayan bir tavuk var. Siz bu altın yumurtlayan tavuğu yakalıyorsunuz. Onu söyleyeyim, hem de bayağı böyle bir yakalıyorsunuz arkadaşlar. Yani kaçırdım kaçırdım derken güzellikleri yavaş yavaş adım adım yakalayacaksınız dostlarım. Sağ ayağınızı sağlam bir şekilde basmışsınız. Sol ayağınız geride kalmış. Sağ ayağınızla basacaksınız artık. Yani yavaş yavaş adım adım toparlayacaksınız kendinizi güzel dostlarım.
Çıkıp da gidemediğiniz bir yer var. O kadar çok istiyorsunuz ki oraya gitmeyi ama gideceksiniz. Kendinizi zorlayıp, yapıp edip başarıp o istediğiniz yer neyse oraya gideceksiniz güzel dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Alıp başını gidesiniz var. Bazen diyorsunuz ki ya taşınıp gideceğim. Kim ne hali varsa görsün. Kim ne yapıyorsa yapsın diyorsunuz ama geride bıraktıklarınızı da unutmayın derim dostlarım. Siz çok seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz, onu söyleyeyim size. Hiçbir şeyim, hiçbir şeyim yok derken sabrettikten sonra bir şeyiniz olacak. Bekleyin, yavaş yavaş adım adım bir şeyleri böyle almaya çalışacaksınız dostlarım. Burada bir bayan var, ayakta duruyor. Elini bir adam tutmuş. Adam alnından öpüyor bayanı. Çok güzel bir romantik bir an var yani, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 8 gün, 8 hafta içerisinde bir gelişmeler var, büyüyor. Hayatınızda çok özel, güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Tırmanıyorsunuz. Yükseliyorsunuz, tırmanıyorsunuz hedefinize, hayalinize doğru. Adım adım ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin, sabredin. Çalışın, çabalayın, mükafatını alacaksınız dostlarım. Burada bir baykuş var. Sizin etrafınızda dolanıyor. Sizi kıskanan bir baykuş. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Sizi çok kıskanıyor ama baykuş, onu söyleyeyim size. Sizin bir şeyinizi biri almış, kaçmış, gitmiş. O şeyi tekrardan size getiriyor, size teslim ediyor. Sahibine teslim edecek. Kardeşlerinizden birini çok özlemişsiniz. Uzakta oturuyor galiba. Umarım yakın zamanda gidersiniz. O da sizi çok özlemiş. Kardeş bağının güçlü olmasını çok seviyorum ben. Burada iş seçen biri var. Tamam, mesleğin olabilir ama şimdi bu devirde de iş seçmemek lazım. İş seçme lüksümüz yok. Yani bir yerden başlamak lazım. Çalışırsınız, kendi işinizi bulduktan sonra da çıkarsınız. En iyisi böylesi daha hayırlı olur sizin için güzel dostlarım. Evet arkadaşlar, kahve falı yorumunuzu yaptım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.